Merhabalar sevgili takipçilerim. Arzu'nun mutfağına hoş geldiniz. Bugün iç pilav hazırlıyoruz. Ciğersiz bir iç pilav bu. Normal akşam yemeğinin yanına yaptığım bir iç pilav. Çok da seviyorum. Ee, sık sık da yapmaya çalışıyorum. Misafirlerim geldiğinde de şık sunumu ve lezzetiyle inanın nefis bir lezzet. Sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Öncelikle zeytinyağı, soğan ve bademlerimi güzelce kavurmaya başlıyorum. Pirinçlerimi yıkadım. Ölçüleri birebir altına yazacağım. bire bir buçuk ölçüsü kullanıyorsunuz. Yani bu fırında perde pilavı gibi pişmediği için birebir ölçü değil, normal pilav ölçüsüyle yapacağız. üç bardakta yapsanız, dört bardakta yapsanız bire bir buçuk ölçü su kullanacağız. Ben tavuk suyunu hazırlamıştım. Tavuklarımı haşladım, suyunu hazırladım. Direkt hepsini tavuk suyu da kullanabilirsiniz. E, çok ağır hissediyorsanız yarısını da su olarak da kullanabilirsiniz. E, pirinçlerimi, bademlerimi, soğanlarımı güzelce kavurdum. Kuş üzümünü ilave ettim. Onu da güzelce kavurdum. Ben çok fazla kavuruyorum. Öyle hemen çevirip su ilave etmiyorum. Güzelce kavurduğumda tane tane oluyor. Zaten bademlerle kuş üzümü de e, bu kavurma esnasında iyice pişiyor. Daha sonra ölçüsüyle tavuk suyunu ilave ettim. Sırasıyla tuz, şeker, toz şekerle tuzu ilave ediyoruz. Tarçın, karabiber ve yeni bahar kullanıyoruz. Herhangi bir başka bir malzeme kullanmıyorum. Güzelce karıştırıp kısık ateşte kapağını kapatıp yavaş yavaş demlene demlene pişiriyoruz. Daha sonra kapağını açıp şöyle bir alt üst çevirmeniz yeterli. Ve bir on beş dakika dinlendikten sonra da nefis pilavımız servise hazır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel tane tane pilavım hazır. Sizlerin de denemesini en azından bir kere yapmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayınız.